Evet Baran abi. Al.
Hadi bu az dur dur.
Attım.
Şimdi ver.
Atıyorum. Bir dakika. Oğlum bu ne? Bir dakika beyler. Bir dakika. Lütfen.
Bak ha- atıyor mu atmıyor mu?
Bir dakika.
P P iki attım ben. T- Domuzu attım. Öbürünü de atayım mı?
Az dur, hayır şimdi atma. Bekle. Konuşmadan çıktı galiba. Atacaksın mı?
Aynen, konuşmadan çıktı. İnternet gitti.
Az
Bekle. Ban.
Video açık kalsın, video açık kalsın.
Ban kanka ban.
Az dur, video açık kalsın.
Bekleyelim abi. Bir beş dakika bekleyelim.
Aynen.
Yoksa bana abi.
Yoksa direkt ban.
Bana abi artık da şey yaparsın artık.
Baran abi, Allah rızası için yeter artık.
Hem Mirza abi golem spamımızı aldı abi.
Uygar.
Yeter artık.
Ne?
Size ban geliyor acı.
Ne yaptı lan Efe?
Adam kaçtı çıktı.
Çıktı oğlum, çağrıdan çıktı çocuk. Oyundan da çıktı.
Az dur, şey video açık kalsın kanka.
Açık şu an.
Hiç hiçbir bok vermedi mi?
Hayır.
Vermedi, çıktı direkt.
Dur.
Hı, girdi. Dur çağrıya da alayım.
Çıktı. Gitti.
Lan Skype açmıyor bana.
Aha ban.